Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. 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 Ya Mu'in. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Ya Aziz, Ya Gaffar. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ey yerleri gökleri yaratan, gizli açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın, bütün varlıkların sahibi Yüce Rabbimiz, Ya Rab ve Ya Erhamer Rahimin, kullar sana döker derdini, gönül sana arz eder halini. Ya Rabbel Alemin, her şeyi hakkıyla bilen, Ya Rabbi mülkün sahibi olan, esirgeyen, bağışlayan sensin.
Ey bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan yüce Allah'ım. Ya Rabbi sen yalnızların en yakını, Ya Rabbi sen tek başına kalanların sığınağı, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merciği olansın ya Rabbi. Bizim şu acizane, fakirane dualarımıza da ne olursun ya Rabbi icabet eyle. Ya Rabbi bizi zatına layık bir kul, Habibi Edibin Hazreti Muhammed'enil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Ya Rabbi layık ümmet eyle. Ya Rabbi bizi hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan eyle. Batılı batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Rızanı kazananlardan eyle. Rahmeti Rahman'a koşanlardan eyle. Cennetine girenlerden eyle. Ya Rabbi bizi cehenneminden azad eyle. Ya Rabbi bizi affettiğin kullarının arasına dahil eyle. Ya Rabbi bizi hayırlı yollarda yürümek nasip eyle. Şerlerden, kötülüklerden muhafaza eyle. Ya Rabbi çoluk çocuğumuza hayırlar ihsan eyle. Ya Rabbi evlerimize huzur, bereket nasip eyle. Allah'ım görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden, salgınlardan, depremlerden, açlıktan, kıtlıktan, yokluktan, güç takat yetirilmez imtihanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, affına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Şu mübarek geceler, günler hatırına. Biliyoruz layık değiliz, yüzümüz yok, hakkımız değil. Ancak biliyor ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok. Senden başka tutacak ipimiz yok. Senden başka sığınacak kapımız yok. Senden başka kimsemiz yok. Biz seni istiyoruz, seni. Maksudumuz sensin Rabbim. Matlubumuz sen. Tek arzumuz senin bizden razı olman ya Rabbi. Allah'ım biz seni seviyoruz. Ya Rabbi vekilimiz sensin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kusursuz bir salat ve rahmet, mükemmel bir selam ve selamet vermeni diliyoruz. O peygamber ki onun hürmetine düğümler çözülür. Sıkıntılar ve belalar onun hürmetine açılıp dağılır. Hacet ve ihtiyaçlar onun hürmetine giret getirilir.
Ya Rabbi, maksatlara onun hürmetine ulaşılır. Allah'ım bizi, anne babamızı, çoluk çocuğumuzu, bütün Müslümanları bağışla. Ey her şeyi gören ama kendisi görülmeyen, ey her şeyi yaratan ama kendisi yaratılmayan, ey her şeye yol gösteren ama kendisi yol gösterilmeye muhtaç olmayan Rabbim, ey hayat veren ama kendisi hayat verilmeye muhtaç olmayan Rabbim, ey her şeyi koruyan ama kendisi korunmaya muhtaç olmayan Rabbim, ey hiçbir şey kendisine denk olmayan Rabbim, ey bütün mükevvenatı yoktan var eden, canlılara hayat veren, bütün mahlukatı rızıklandıran, alemleri terbiye eden, kemale erdiren, darda kalan kuluna yetişen, dualara icabet eden, günahlarına pişman olup Ya Rabbi ben pişmanım diyen kullarını bağışlayan, kulun dua ve niyazından hoşnut olan Rabbimiz, bu duygularla affını diliyor, rahmetini umuyor. Nail olmasak da bekliyoruz ya Rabbi. Başka kapımız yok ki, başka yer bilmeyiz ki, kapına geldik Allah'ım. Boş çevirme kurban olayım. Ya Rabbi, katında değeri olan aşıklar hürmetine, kendine esrar verdiğin kullar hürmetine, geceler boyu gözyaşı akıtan kamiller hürmetine, alemlere rahmet, yeryüzünün gördüğü ve göreceği en muhteşem insan Hazreti Muhammed Mustafa hürmetine dualarımızı kabul et ya Rabbi. Sen gaffaruz zunub, sen settarul uyub, sen allamul guyub olansın. Bütün haller sana ayan. Bağışla bizi ya Rabbi. Affet bizi ya Rabbi. Eğer günahlarımız dualarımızın kabulüne mani ise ne olursun elimizi yüzümüze sürmeden bizi affet. Allah'ım çok hastalarımız var. Hastanelerde, ameliyatlarda, yoğun bakımlarda, karantinalarda bizim adını bilmediğimiz hastalıklarla boğuşan, elinden de la ilahe illallah demekten başka bir şey gelmeyen çok kardeşlerim var. Ya Rabbi cümlesine sen yardım et. Ya Rabbi dertli çok kardeşlerim var, derman ver. Ya Rabbi dualarımızı kabul et. Ya Rabbi günahlarımızı affet. Ya Rabbi çoluk çocuğumuzu kötülüklerden koru. Allah'ım kıyamet sabahına kadar evimizden, ocağımızdan, kapımızdan, sokağımızdan, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan iyi insanlar çıkar ya Rabbi.
Sıra bize geldikte, yastığa baş koydukta, Ya Rabbi dünya benim derken yalnız kalırsın karanlık kabirde derler. Neye uğradığını bilirsin o günde. Ya, Ya Rabbi emaneti teslim etme vakti gelince Allah'ım Ya Rab ve Ya Erhamer Rahimin, bizi imandan Kur'an'dan ayırma. Müslüman olarak dünyaya geldik. Müslüman olarak yaşamayı, Müslümanca Ya Rabbi yaşayıp emaneti de imanla teslim edip gitmeyi bizlere ihsan eyle Ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.